Sen yine haddini aşmaya başlıyorsun. Son kez uyarıyorum. Yerini bil.
Ben o videoyu işe girmek için getirmedim size.
Öyle mi? Niye o videoyu getirdin Orhan?
Vallahi esas niyetimi aslında hepinizden gizleyecektim. Ama bu son yaşadıklarımız sana güvenebileceğimi gösterdi bana. Ki ben insanlardan sana göre biraz daha iyi anlıyorum.
Gerçekten ne dediğini anlamıyorum.
Anlatacağım. Neden burada olduğumu da anlatacağım. Kim olduğumu da.
Dinliyorum.
Bak öncelikle sana şunu söyleyeyim. Benim tek amacım bu davanın üstünün kapatılmaması.
Nasıl yani?
Basbayağı. Benim burada işe girmek umurumda mı zannediyorsun? Ben o videoyu buraya değil de savcılığa götürseydim ne olacaktı? İkimiz de biliyoruz ne olacağını. Bu işin üstünü kapatacaklardı.
Kim yapacaktı bunu?
Bak, tarla başında bir çocuk öldürüldü. Herkesin gözünün önünde. İki kişi, iki tane silah. O kadar şahit, o kadar tanık ifadesi. Ne oldu o çocuklara? Tutuksuz yargılanmak üzere serbest bırakıldılar. Nasıl oluyor bu? Sen de avukatsın. Hiç böyle bir şey gördün mü? Kim vurdu Salih'i? Ziya'nın oğlu Tan. Tan şimdi nerede? Dışarıda. Kim içeride? Üç beş kuruş verdikleri bir tane çocukcağız. İşte diyorsun ya kim? Bunu kim yaptıysa o. Buradan birinin Ziya'ya yardım ettiğine ben eminim. O yüzden diyorum ki bana yardım et. Gel beraber bulalım. Kimse bunu yapan cezasını çeksin.
Peki sen kimsin Orhan? Sana kim olduğumu anlatacağım demiştin. Eğer sana yardım etmemi, inanmamı bekliyorsan bana kim olduğunu söyle.
Bugün bütün gün seni düşündüm. Sana bir sürü soru sormak istiyorum. Mesela bugün neredeydin? Ortalıklarda da görünmüyordun. İşin mi vardı? Yani işin ne onu da bilmiyorum.
Çok haklısın. Bunların hepsini merak etmekte, sormakta. Hepsini anlatacağım sana ama şimdi değil. Sen iyisin değil mi? Çok mu boğuluyorsun evde?
Hı hı. Ferhan, senin ikinci bir telefonun mu var?
Müjde, benim bunu açmam lazım.
Alo Orhan, kusura bakma rahatsız ettim.
Yok yok estağfurullah, buyur.
Ne yaptın? Naciye Hanım'la konuşabildin mi? Görüşebilecek miyiz?
Evet evet ben konuştum Naciye anneyle. Ee, bekliyor bizi. Ben de sana haber verecektim birazdan.
Yok tamam, önemli değil. Ben merak ettim sadece.
Tamam, görüşürüz.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Sen kafayı yedin herhalde ha.
Gitti işte anasını satayım ya.
Abicim Naciye annenin ağzından bir tane laf çıkmıyor. Yaptığın işe bu aşk yaramadı sana.
Bu arada bu misafirlik biraz fazla uzamadı mı ya? Ha? Yani şimdi ev boş. Metin de yok. Nazif içeride. Ha? Bu biraz fazla lüks olmadı mı?
Ziya baba, ben rahatsızlık veriyorsam gidebilirim. Vallahi hani ablam kal dedi diye ben şey yaptım ama yoksa vallahi giderim yani ben, sıkıntı yok.
Yok oğlum yok.
Vallahi gidebilirim ben.
Olur mu?
Hani.
Olmaz oğlum öyle şey. Şimdi mahalle zaten çok karışık. Senin burada bizim yanımızda olman en doğrusu. Oğlum sen sonuçta sen de benim evladım sayılırsın yani.
Vay vay vay. Ziya Baba yaptı babalığını ha. Elin evladın oldu ha baba?
Kaan! Doğru düzgün konuş. Kafamı bozma benim. Sen bakma oğlum Tan'ın söylediklerine. Ye yemeğini. Yarın tahliye için mahalleye gelecekler. Bu Ferhan yine bir arıza çıkartacak olursa benim aklına güveneceğim birine ihtiyacım var. Sana güvenebilir miyim Erdal? Aferin.
Misafirlerimize biraz ilgilenseniz ayıp mı oluyor acaba?
<laughs> Doğru söyledin. Hayatım sen bana eşlik et istersen. Sensin. Canım, şu Şevval'in masasına gidelim.
Hmm.
Sağ ol.
İyi akşamlar. İyi akşamlar. Ne kadar...
Bumin Hoca ile bir şeyler konuştuk, anlattı falan. Galiba gerginmişsin. Gergin olduğun zaman da sanıyorum atasözlerine, deyimlere başvuruyormuşsun. Öyle mi?
Anlamadım efendim.
Hani demişsin ya, acaba bu hesap bana dönebilir mi?
Ben, benim, ben...
Bak Hakuran, benim olduğum masada hesap her zaman bana gelir. Sen hiç dert etme. Zaten o hesaplar sana gelse altından kalkamazsın. Kendini de çok nimetten sayma. Ha?
Gel.
Gel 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 gel.
Gel buraya gel.
Şu Azra işi önemli ha.
Azra konusu bende.
Azra okulda millet rahat olun.
Öyle mi? E güzel.
Ha bu arada patron Sina İpek'e Ferhan'dan bahsetti. Buraya geldiğinde sormasın, dikkatli olmak lazım.
Patron, aramızdan birini Ferhan mı yapsak?
Hmm.
İpek'in yanına gitsek desek, merhaba ben Ferhan desek.
Ha.
Ne diyorsun abi?
Süper fikir.
Ben olurum, ne diyorsunuz?
Sen çok yakışıklısın be oğlum ya.
Biraz sert kalmaz mı?
Aynen.
Ay.
Hadi goy goy durdurun, hadi devam et.
Ya şey, e, lastik. Şu arabayı üst sokağa koysana şey, Ziya'nın evinin oradan giriş olmasın yani.
Ben Ziyaların evinin önünde duracağım işte abi.
Evet.
De ya zamanlama hatası olursa hani evi tahliye ederken diğerleriyle denk gelirsek?
Zamanlama tutmasa sıkıntı yok ama asla hırgür çıkarmıyoruz ha, sakın bak.
Vallahi bak bu defa söylüyorum, o tam man gelirse harbiden ortalığı karıştırırım abi ben ya.
Lan ya bu sen oğlum hayırdır?
Sana kardeşim.
Sen bizim akıllımızdın, sen ne ara delimiz oldun? Ha?
Ha.
Bak şaka değil ha. İpek varken asla sorun çıkmaması lazım, tamam mı? Kızlar siz de evin orada olun. Tahliye maliye için gelirlerse öyle bulamadık falan olmasın. Haydi gergin bir güne hazır mıyız? Ama önce bu güzel soframızın sahibi, canımız anamız Naciye anneye bir alkış. Gergin misin?
Biraz.
Gerilecek bir şey yok. Zaten Naciye annenin haberi var. Üçümüz olacağız. Tamam.
Size söz veriyorum. Elimden gelen her şeyi yapacağım. Söz.
Ben yalnız kalmaya kendimi alıştırmıştım biliyor musun? Salim gidecek Ankara'ya. Okuyacak orada ben. Burada yalnız kalacağım. Sayılı gün dedim. Çabuk geçer dedim. Ama şimdi geçmiyor. Geçmiyor.
Tamam hadi gidelim hadi.
Bak bu arabayla her yere gidebiliyorsun.
Öyle mi? Mesela nereye? Bir saniye. Geldiler mi?
Geldiler. Tahliye başladı.
Anladım. Bakalım kafamdaki şey işleyecek mi şimdi göreceğiz. Hadi görüşürüz. Gel bakalım annene bir şey söylemem lazım.
Açın kapıyı polis.
Aç kapıyı aç.
Gonca Atalay.
Buyurun benim. Hayırdır?
Hayırdır hayır. Altı aylık isyanının sonuna geldik. Hayır.
Ya ben bugün mahalleye gittim. Naciye Hanım'la konuştum.
Ne yaptın? Naciye Hanım, ya Allah aşkına bunlar ne gereksiz, ne kadar yanlış şeyler. Ne yapıyorsun İpek?
Amca, bak. Ben bugün evladını yeni kaybetmiş bir kadınla oturup ağladım. Şimdi de kendi çocuğumun gözünün içine baka baka sana yalvarıyorum.
İpekçim, orada yapılan bütün işler yasal, kitabına uygun. Kimse kimsenin elinden zorla malını filan alıyor değil.
Ya tamam, tamam. Her şey yasal, her şey kitabına uygun ama olmaz. Yani bugün olmaz. Oradaki insanların gözünün yaşı daha dinmedi ve her ne koşulda olursa olsun buna ben sebep oldum. Kendimi suçlu hissediyorum.
Hah, işte tam da bunu söylüyorum. Ne sebeple sen kendini suçlu hissediyorsun ya? Bizle ne ilgisi var? Kaza kurşunu neticede.
Amca, ben bu zamana kadar senden hiçbir şey istemedim. Hiçbir lafını da çiğnemedim. Lütfen yapma. Beni, beni bu durumda bir tek sen anlarsın. Sen benim ikinci babamsın.
Ben tabii ki sizi tanıyorum ama...
İsmim ne demiştiniz?
Ee, Orhan efendim. Orhan İnan.
Orhan da sağ olsun bize bugün çok yardımcı oldu. Okuldan Uzay için aradıklarında beraberdik.
Ben müsaade isteyeyim. Ee, baş başa bırakayım sizi.
Yine gelecek misin Orhan abi?
<laughs> Gelirim. Aslanım benim. Efendim tekrardan çok memnun oldum. Teşekkür ediyorum.
Ben seni yolcu edeyim.
Erdal, heh, yirmi dakikaya basketbol sahasında görüşelim mi? Tamam. Hadi indir.
Aha vurdum. Aferin lan. Aferin lan.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.